Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte bu ismini unuttuğum bir oyun oynuyoruz. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Biz yanlışını çekmişiz az önce. Başka bir tanesini çektik.
Evet, vücut yoktu bunun değil mi?
<coughs>
Param yetmiş mi? Kahve alacağım.
Param 35 mi?
Ne?
Ben de kahve alacağım.
Çekilir misin?
Ya da sonra alırım ya.
Ya sıra var işte.
Ne sırası kız?
Ne sırası söyleyeyim mi? Kahve sırası.
Kahve sırası mı?
Evet. İstersen bak.
I am Spider-Man. Ben Spider-Man'im diyor. Ay bunun bir yerleri büyüyor.
Bir de içinden insan çıktı. Ay bana bir şey oluyor. Ay bana bir şey oluyor.
Ay patladı bu.
Ben patlattım.
Ya Eymen ya. Ben gidiyorum.
Gitme.
Eymen neden bunu da açtın? Başkasına.
Hayır. Ben seni sen benim ikisini mi kapattın? Aferin çocuğum.
Yo. <laughs> Ben kahve alacağım.
Ben kahve içmeyeceğim. Alo yenge.
Ya alo Engin. Efendim aşkım.
Sıra var çünkü.
Yok sıra yok.
Ha. Ben kahve almaya gidiyorum. Neredeydi ya? Yok. Unuttum ben.
Ya alo Engin. Efendim aşkım. Ya bana şarkı al. <gasps> Eymen tamamen doldurdum. Bak. Bak Eymen kahvemi.
Bak.
Hepsini doldurdum. <laughs> Çok mutluyum. Lan Eymen.
<laughs>
Eymen. <laughs>
İçiyorum.
Ben de içtim.
Ya alo.
Eymen seninki bitmiyor.
Hep kahve içip tuvaletimi yapacağım.
Ya alo Engin.
Sen benim yanıma taşınsana Esila.
Efendim aşkım.
Yanım boş ya.
Bekle.
Esila gelmelisin çabuk bana.
Eymen ben kahvemi uzatıyorum şu anda, gelemem.
Ben uzatıp de.
Upuzun kahve.
Sonsuz kahveye kavuştum sonunda.
Garip virüsler.
Esila benim şeyime gel.
Hı.
Mr. Beast oldu oyundan bir şey oldu ya. Bak. İçinden 3 tane adam çıktı.
Ne oluyor ya?
Ya bu kafayı delirdi. Benimkisi.
Patlat.
Patlatamam. Kahve içiyorum.
<laughs> Ya Eymen.
Ya bıraktım, patlattım ya. Senin yüzünden. Kim kahve ister böyle bir şey? Kim kahve ister? Aa, şunu yedireceğim. Gel buraya, kahvemi iç. <laughs>
Ya buna yine hiçbir şey olmadı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aç. 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Dönüyorum arkamı. Buna yine hiçbir şey olmamış ya.
Hiçbir şey. Hadi bir daha. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Abi Mahmut.
Ne?
Mahmut.
Mahmut?
E bu Mahmut.
Eski bir Mahmut.
Ya ben Mahmut'u sevmedim. Bunu patlatacağım. Başka Mahmut istiyorum. Çekilsene.
Tamam. Ya çok güzel Mahmut uçuyor be. Kahveme bakmak ister misiniz? Havalı bir kahve. Sen de içmek ister misin? İç hadi.
Benim kahvem var. Teşekkür ederim. Seninkinden daha uzun.
Ama ben içiyordum. Neden başkalarını aldın?
Mahmut. Mahmut gel kardeş.
Neden birisini aldın?
Almadım.
Aldın bak.
Ya ben yapmadım.
Ben de yapmamıştım. Yardım edin bari.
Bırak şunları ya. Çeksene.
Seninkisi yine Mahmut oldu be. Hadi görüşürüz Esila.
Mahmut'u dışarı çıkartacağım.
What?
Mahmut benim yardımcım.
Neden yapacağım?
Çünkü Mahmut'u seviyorum. Mahmut iyi birisi.
Mahmut'u sapla bence.
Mahmut kardeş.
Bence
Mahmut patla ya. Lan Mahmut! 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 Mahmut iyi misin? Mahmut'un kafası burada. Pardon, vücudu.
2'ye 3'e kadar 1. Esila sen de.
2, 4, 6, 8, 10.
3 5 7 9. Esila benimkisine ne oldu? Esila gitti, canavar gitti be bak.
Bakayım.
Kırmızılaştı artık.
Benimki bana saldırıyor.
Nasıl ben? Benimkisi nasıl saldırmıyor?
Ay! Bismillahirrahmanirrahim, yandı beni, yaktı.
Yandıysan kahve 3.
Ya hayır ya.
Öldün. En baştan başlamıyorsun. Onun kastı için bakalım.
İnşallah yine. Ay bu ne?
Benim şeyime gel hemen. Ölüyorum.
Bu ne? İyi misin? İyi misin? Ya alo. Yandaki insanı
Gerçek.
şuna gidiyor, buna saldırıyor.
Ay benim ateşim çıktı ya.
Eymen, birbirimizinkileri kapıştıralım mı?
Hayır. Benimkisi çok kötü.
Gel.
İstersen benimkisine bak. Ay ay.
Gel.
Benimkisi ateş içinde.
Eymen iyi misin?
Hayır.
Ya gel. Arkadaşlar bu iyileşmedi, ben buna bir şey daha yapayım. Gel. Yaptım. Bakalım şimdi ne olacak? I don't real diyor. Ne bağırıyorum be? Rengi değişiyor. Mor oldu bu. Mavi oldu.
Ne diyor? Aa!
Bana saldırıyor.
Goril Faruk oluyor. Goril. Gel dışarı çıkart be. Biraz çocuk hava alsın be.
Aa! Allah'ım!
Ben senin için.
Allah'ım! Ay! Git!
3. Bırak be.
Eymen sen de çıkartsana dışarıya.
Aa.
Aa <laughs> seni eline aldı. Aa beni de aldı.
Öldürüyor ikimizi de.
Hayır öldürmüyor.
Ne yapıyor?
Bilmiyorum.
Aa, ne yapıyor bizi?
Lan boşluğa gittik.
Atla gitsin be.
Bizi böyle bir şeyle tuttu.
Ya senin şey çok kötümüş Esila ya.
Reset yap. Reset.
Ya
Çipi çapa çapa dubi du. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba pasikoni mişoni bu bu bu. Çipi çipi çapa çapa dubi dubi daba daba.
gibi gibi baba. Onu yapsana.
Tamam çekeriz.
Ama bana yap, tamam mı?
Tamam.
Komik bir yüz takacağım. Sen yaparsın, olur mu?
Tamam. Bakalım ne olacak.
Gel seni de dışarı çıkartayım hadi gel. Lan bu küçük oldu. Oha! Küçük ama öyle bir vuruyor ki. Gel. Gel gel küçük. Gel anneciğim. O annesinin golü. Annesinin golü o ya. Öldürme. Ya öldürme. O bir koyuyor uçuyorsun. Beni uçursana. Uhu, çok güzel uçuruyor. Küçücük ama öyle bir vuruyor ki. Bir daha vur. Bana vur. A, a, a. Heh, öldür onu. O seni vuruyor. Evet o seni öldürüyor. Aferin. Aferin annesinin golü. Golü golü annesinin golü ya. Ay yavrum. Annem. Annesinin bir tanesi. Gel çocuğum benim. Oh aferin kuzum. Gel bir daha vur. Gel aşkım. Öldür bunu. Öldür. Vur. Eymen.
Ne?
Ben böyle küçücük bir şey yaptım bak. Küçük oldu.
Çıkabilir.
Ama öyle vuruyor ki bak. Vurunca zıplatıyor seni bak.
Bir şey diyeyim mi? Onu nasıl yaptın?
Böyle buralardan çıktı bak şurası var ya. Küçücük çok tatlış ama bu öldürüyor onu. Bak ne güzel vuruyor. Sen de vurdurtursana kendini.
Evet. Tamam. Geliyorum. Oyundan beni annem attı.
Oha, elinde bomba varmış.
Bizi bu.
Bombayla atıyor. Ay dur yavrum.
Aba.
Çocuğum. Ay öldürüyor çocuğumu. Ya öldürme.
Öldürüyor.
Öldürme çocuğumu. Öldürme. Annesinin gülü.
Kuzu.
Gülüm.
Güzüm.
Gülüm.
O zaman ismini ne koydum söyleyeyim mi?
Gel.
Bomba atar.
Gel seni boş bir alana sokacağım. Gel.
Burası senin oldu.
Gel bakayım. Gel güzel.
Aa, çocuğun sen neden oraya bırakıyorsun?
Orası odası onun çünkü. Arada gideceğim yanına.
Arada mı? Arada sıra mı?
Arada sırada gideceğim yanına. Yavrum bak. Sana son bir tane daha virüs yapacağım. Yapayım mı sence?
Yap.
Eymen seninkine bir tane yapabilir miyim? Lütfen.
Yapabilirsin. Dur.
Neredesin ki seninki? Senin yerin yok ha.
Dur.
Açsana.
Tamam.
Hı. Hadi çıkart bir tane. Aç burayı. Açsana burayı. Bak ben sana aç dediğimde aç, tamam mı? Aç, aç.
Ne olacak bakalım senin virüsüne? Ne oluyor?
Şuna bassana bir.
Dur.
Şuna bas bir. Bak şuna. En alttakine.
Hayır.
Bak seninki de küçük oldu. Eymen bak seninki de benimki gibi oldu.
Hadi gel.
Küçük.
Hadi gel.
Seninkinin kulakları var ama.
Gel.
Eymen seninki benim olsun mu? Benimki de senin olsun.
Tamam ama böyle bir şey yap.
Açsana.
Saldırmıyor ki.
Açsana. Açsana.
Saldırmıyor.
Aç bakalım. Aç bir.
Ben gittim yanıma. Açamıyorum. Çekilersen açabilirim. Gir.
Gelsene yavrum. Çünkü sen buna ne yapmışsın?
Ne yapmışım? İpe bağladım. Ay sakalları çıktı.
Sakal değil o saç.
Saç da ama kulak.
Eymen seninki bir garip. Benimki daha güzel. Ben istemiyorum seninkini. Açsana, çıkacağım.
Dur. Ben yeni yapacağım.
Çıkmak istiyorum, aç.
Dur. Dur o zaman.
Ama çıkmak istiyorum. Ay benimki burada. Çipi çipi çapa çapa duvi duvi dava dava patik bana bir tane bu. Virüs deposu kaydedilemiyor.
İyilemiyorum ki. Ben bunu patlatacağım abi. Bu benim ciğerimi çıkarttı. Aa bu ne?
Böyle istediklerini böyle buraya koyuyorsun.
Sen nereye koyacaksın? Bu. Pıçı pıçı çapa. Ben alabilir miyim? Bak. O bayağı bir dolar geçmişim.
Alabiliyorsun.
Galiba bastıracağız bizi.
Gel anneciğim birazcık dışarı çık. Ay yavrum sakin ol. Sakin ol anneciğim. Anneciğim sakin ol. Yavrum sakin ol.
Aa, seni yapacak galiba.
Anneciğim gel. Ay yavrum gel. Gel çocuğum. Çocuğum dur, sakin ol. Sakin ol anneciğim.
Da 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 da. Buraya çıkanı önünden ne yapıyorum söyleyeyim mi? Virüs yapıyorum çıkana. Harbi. Tık tık tık. Selamun aleyküm.
Hoş geldin. Çocuğumla oyun oynamak ister misin?
Evet, dışarı getir hadi.
Ama dışarıda onu öldürüyorlar. Onun dışarı çıkması yasak. <coughs>
Ha, hasta mı oldun?
Evet maalesef.
Hadi aç, hadi aç. Selamun.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay.
Dur. Bir tane yine sık öyle bay bay de.
Hayır sıkmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Bye.